Merhabalar, ben Doktor Kerem Aras. Bugün sizlere yine çok fazla bana sorulan sorulardan biri olan zirkonyum kaplama mı yoksa porselen kaplama mı tercih etmeliyim sorusuna yanıt vermeye çalışacağım. Metal destekli porselen kaplamalar çok uzun yıllarca kullandığımız, yani yaklaşık 60-70 yıldır dünya üzerinde kullanılan bir kaplama şekli. Ancak günümüzde zirkonyum kaplamalar, yani içinde metal olmayan ve özellikle dijital üretilme tekniği olan kaplamalar çok daha estetik ve çok daha uyumlu sonuçlar verebiliyorlar. Kaldı ki metal destekli kaplamaların içerisinde kullanılan metalin hekimin, teknisyenin bile kalitesiyle ilgili şüpheleri olabiliyor bazen. Çünkü kullanılması gereken soy metaller, yani altın, platin, palladyum gibi metaller ülkemizde tercih edilmiyor maliyetleri nedeniyle. Bunun yerine demir alaşımları kullanılıyor. Bu da zaman içerisinde oksitlenmeye yol açabiliyor. O yüzden bu sorunun cevabı kesinlikle zirkonyum kaplama şeklinde olacaktır.